Bu harita çok güzel.
Evet.
Şimdi bu harita içerisinde yaşayan milletler, kavimler İsrail'e karşı şimdiden tedbirli olmak zorundalar.
Evet.
Bakın mesela ben acizane şunu söyleyeyim bir müftü olarak hem de çekinmiyorum. İslam alemini tümünü, yani Arap olsun, Acem olsun, kim olursa olsun
Hı hı.
uyutuyorlar. Dünya uyutuyor. Başta Avrupa ve ABD ve diğer gayrimüslim ülkeler Müslümanları uyutuyorlar. Müslümanlara diyorlar ki siz diyor savunma sistemlerini biz verelim. Yani uçak, helikopter, füze, bak şimdi top, mermi neyse biz verelim.
E tabii.
Siz ağır sanayinizi de kurmayın. Yani otomobil, uçak, tren, bak üretmeyin, biz verelim.
Tabii tabii. Üretmeyin.
Şunu da söylüyorlar. Benim çok da dikkatimi çekiyor. Yani siz savunma sanayinizi kurmuyorsunuz. Yani özellikle günümüzdeki hani o çip denilen bir olay var, tırnak kadar. Size işte trilyonlarca verip, milyarlarca dolar verip aldığınız bir uçağı pilot binecek, savaşacak. Çiple beraber düşürdü onu. Yani ilgili şeyle, şifrelerle. Ne olacak şimdi? Yani hiç Müslümanlar akıllarını başlarına devşirmeleri gerekir. Kesinlikle savunma sanayi dışarıdan olamaz.